Evet. Enescan kolay gelsin. Bitirdik mi işimizi?
Bitirdik.
Bitirdik. Güzel bir kalp yaptık. Anneler Günü için neler söylemek istersin annen için?
Ee, annemi çok seviyorum. Bize çok emek veriyor.
Değil mi? Çok emek veriyor annemiz bize. Evet.
Ee, gezdirme, gezdiriyor bizi, ay beni.
Doğru.
Ee, çok mutlu oluyorum.
Evet, çok güzel, çok güzel. Evet. Seninki de çok güzel olmuş. Evet. Miray'ın da düşüncelerini alalım annemizle ilgili.
Annemi çok seviyorum çünkü bizi her yere gezdiriyor, çok emek veriyor. Bu sefer de biz de bir
Ona küçük bir hediye yapalım dedik. Evet, annemiz sadece evimize değil, sınıfımıza da çok emekleri oluyor, değil mi? Evet. Sınıfımızın adına ona ayrıca buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, Yaren, seninki de çok güzel olmuş. Evet. Şimdi Yaren'i dinliyoruz. Dinliyorsunuz değil mi? Evet Yaren, neler söylemek istersin?
Annemi çok seviyorum. Annem bana her şeyi alıyor. Her şeyde yardım ediyor.
Yardım ediyor. Onun için çok seviyoruz. Evet. Annemiz en değerli varlığımız. Değil mi?
Ben annemi çok seviyorum. Ee, o da beni çok seviyor.
Değil mi? Yani o da bizi çok seviyor.
Evet.
Sadece biz karşılıklı sevgimiz. O da bizi çok seviyor.
Her yere beni götürüyor. İstediğimi aldığı için ben de ona bu hediyeyi hazırladım.
Evet, o hediye hazırladı. Çok güzel hazırlamışsın. Eline sağlık. Evet. Biraz üzüldük. Güzel olmadı demiştik ama çok güzel olmuş. Evet bak, güzelmişsin işte. Çok güzel. Evet, neler söylemek istersin? Sudan.
Ben annemi çok seviyorum. Annem benim canım, yüreğim. Her yere beni gezdiriyor. Annem istediğimi alıyor.
Evet, biraz üzgün olduğumuz için sözlerimiz çok iyi anlaşılmamış olabilir ama çok güzel şeyler ifade etti. Evet Berk, senin düşüncelerini de alalım.
Ee, annemi çok seviyorum. Her yere götürüyor. Bir de istediğimi alıyor.
İstediğini alıyoruz. Evet, çok güzel. Hepimiz onu çok seviyoruz. Farklı düşünceleri olanlar annemizle ilgili. Evet. Senin de düşüncelerini alalım yakışıklı.
Ee, çok güzel. Ee, annem.
Hmm.
Hmm,
Canımız gibi seviyoruz değil mi? Adımız da Can.
Evet.
Evet. Evet. Annemizi.
Bu kadar.
Evet. Bu kadar. Tamam. Evet. Nehir'in bakıyoruz hediyesine de. Evet. Nehir'in düşüncelerini de alalım annemizle ilgili. Söylemiş miydim? Bir daha söyle. <laughs> Söylemek istemiyorsun. Tamam. Bir şey, hiçbir şey söylemek istemiyorsun. Tamam. Evet.
Annemi çok seviyorum.
Duyamıyorum ki ben. Siz konuştuğunuz için ben duyamıyorum. Sizi dinledi değil mi? Evet.
Annemi çok seviyorum. O benim bir tanecik annem o da her şeyi alıyor.
Evet, onu çok seviyoruz. Ona elimizden geldiğince bir hediye hazırlamaya çalıştık. Çok güzel. Sıra Selimcan'da. Selimcan'ı dinliyoruz değil mi? Dinliyor muyuz? Evet Selimcan, seni dinliyoruz şimdi. Neler söylemek istersin Anneler Günü ile ilgili? Annemize bir mesajın var mı buradan? Evet. Yok mu? Hiçbir şey söylemeyeceğimiz annemize. Üzülür sonra annemiz bunu izlerse. He? He? Bir şey söylemeyeceğim. Yorum yok. Tamam, ama biz sevdiğini biliyoruz tabii ki. Evet.
Ben
Arda.
Ben annemi çok seviyorum. Ee, bazen istediklerimi yapıyordu. Ay yapıyor. Bazen.
Bazılarını da yapmıyor değil mi? Hepsini yapmıyor. Yani olması gerekenleri yapıyor. Ama doğru olan şeyleri yapıyor değil mi?
Doğum günüm geçtiği için e, bana hediye alamadığı için annemin yerine teyzem aldı.
Evet, güzel. Güzel. Tabii her zaman olmuyor. Evet, Mehmet Fatih'i de dinleyeceğiz şimdi.
An
Evet Mehmet Fatih.
annemi çok seviyorum. O benim canım annem. Hiç hiç yalan söylemiyor.
Çok güzel.
Annemi dünyalardan çok seviyorum. Ve o benim iyi ki böyle oldu.
Her şeyin.
İyi ki böyle annem oldu.
Evet, çok güzel. İyi ki o benim annem oldu değil mi? Yani annemizden hepimiz çok memnunuz. Evet.
Bir şey söylemek istemiyorum.
Bir şey söylemek istemiyorsun. Bu şöyle anlaşılabilir. Evet. Ee, annemiz üzülebilir belki. Sevmiyor muyuz yoksa?
Hayır ya.
He.
Utanıyorum.
Utanıyoruz. Yok ya, utanacak bir şey yok. Tamam, seninkini keseriz o zaman. Evet Duru, sen neler söylemek istersin?
Annemi çok seviyorum. O benim için her şeyi yapıyor. Beni istediğim yere getiriyor. İstediğim şeyi alıyor.
Evet.
Gerekli olan şeyleri alıyor.
Evet.
Gerekli olmayan şeyleri de almıyor.
Çok güzel, çok güzel. Biz onu çok seviyoruz.
Anne, annem, annem bana sağlık, sağlıklı olan bir şey alabilirsin diyor.
Evet, Kaan'ı da dinliyoruz şimdi.
Hep hep uzun uzun sarılıyoruz. Annem hep hep bana yardımcı oluyor. Hem de istediğim bir istediğim yere gidiyor, hem de marketi çok güzel.
Evet, çok güzel.
Ben, öğretmenim ben şuraya bir süs yapmıştım da ona da şu anda biraz süslü ya. O yüzden
Evet, bir daha söyler misin annemizle ilgili düşüncelerimizi?
ne diyeceğimi bilmiyorum ki. Annemi o kadar çok seviyorum ki ne diyeceğimi bilmiyorum.
Yani değil mi? Anlatamayız. Biraz annemizi, sevgimizi anlatmak zor.
Anlatamıyorum ama bir şey diyebilirim.
Evet, de bakalım ne diyebilirsin?
Annemi dünyadan da daha çok seviyorum. Onu o çiçek seviyorum. Onu o kadar seviyorum. O benim o kadar çok annem. Yani iyi ki beni doğurmuş.
Evet, her şey. Evet, iyi ki bizi doğurmuş değil mi? O olmasaymış biz de olmasa olmazmışız herhalde. Değil mi Demir?
Evet.
Demir, güzel olmuş senin kalbinde. Ne dersin ee, annemizle ilgili?
Annemi çok seviyorum.
Evet.
Annemi çok seviyorum.
Evet.
Annemi çok seviyorum. Hep çok emek veriyor bize. Sınıfımızla ilgili mesela.
Evet. Evet.
Benim de kalbim vardı ama annem geldiği için anneme verdim. Annem duygulanıp ağladı.
Öyle mi? Annen çok seviyor demek ki annen. Evet, annemizin en değerli varlığı bizleriz tabii ki. Evet, diğerlerini çekmiştik herhalde. Anneler Günü ile ilgili annemize bir türkü söylüyoruz hep beraber. Bir, iki, üç. Anası çok, evin çilesi çok, analar çeker yükü. Çiçek verelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Çocuğa bakar anne, eline tapar anne. Gece gündüz çalış, yarını yapar anne. Gelin çiçek yollarına serelim.
Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.